Herkese köyde, köy meydanından herkese saat beşte selam. Herkesin akşamı güzel olsun. Hüseyin oradan far yakıyor. Hüseyin Çay. Öyle. Köyde beşte köy meydanında bir şeyler göstereyim dedim. Mehmet abim gidiyor. Evet. Tezgah kurmuştu Kör Çavuş'un Atilla. Kaldırdı. Köyde de pek bir şey yok. Şöyle göstereyim. İncin top oynuyor hesabı. Müslüm abim karşıda. Ünsal abimin uşaklar gidiyor. Hakikaten kimse yok köyde. Daireler de boşaldı misal. Ama dediğim gibi kimse yok. Muhtarın Veli gidiyor. Muhtarın Veli. Fatih hocam gidiyor. Ablalarım gidiyor. Uğurlar olsun. Komutan Ali gidiyor. Bu sıra tatlı satıyor, börek satmıyor. Dediğim gibi Kör Çavuş'un Atilla tezgahı topladı. Bugün iki tane short videosu yaptım.
Mehmet Turan'ın oğlu diye lan. Adam abi bitti.
Kör Çavuş'un Atilla. Öyle bile. Evet, bugün iki tane video yaptım. Bakalım ne yapmışız. Neşet Baba üzdüm diyememiş, üzdün beni diyememiş. Yazımı kışa çevirdin demiş. Bütün Neşet Baba'yı sevenlere selam olsun buradan. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsak, like atarsak seviniriz. Dün üç bir yenildik, kötü oldu. altmışıncı dakikaya kadar bir sıfır öndeydik. Hatta yetmişinci dakikaya kadar. Son yirmi dakikada üç tane gol yedik. Bizimkiler defansı bıraktı, ileriye gitti hepsi. Sanki onlar yeniyor da biz yeniliyor. Yani çok ters oynadılar. Bir de bilmek, görmek, bakmak hakikaten farklı bir şey.
ÇAYIRALAN böyle. Aynur'cum işe başladı. Kağıt fabrikasında çanta makinesi getirmişler. Ekibi kalabalıklaştırmışlar. Tekrardan yemek yapmaya başladı. Bugün işe başladı bugün itibariyle. Evet, Mustafa da arabayı çekti herhalde. İnternete koyacak. Sattık aracımız var değil mi? Satmıyoruz mu? Satmıyoruz derler. Yarın duruşun bir gün satarlar. Mustafa kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Abi sağ ol. Sen nasılsın abi?
İdare ediyoruz, bekliyoruz. Öyle.
Fotoğraf mı video mu?
Çok yakışıklısın yalnız bugün.
Fotoğraf mı video mu?
Video.
Can, canlı mı? Sonra.
Yok. Kadir Aknur da geldi. Çandır'dan gelmiştir büyük ihtimal. Çandır'ın telekomuna da bakıyor. Arabayı şirketin önüne bırakacak. Postaneye bırakacak. Oradan kaçacak. Eve gidecek. Belki bağa gider. Çok güzel bağ var. Bir gün orayı da gösteririz inşallah. Amele pazarımız. Çarşıda kimse yok. İncin top oynuyor. Güzel şeyler olacak mı derseniz bilmiyorum vallahi. Parmaksız'da da bir video yaptım. Onda ne demiştim? Belki de tek ihtiyacım, belki de tek ihtiyacımız olan şey değer verince değişmeyen insanlar. Belki de tek ihtiyacımız olan şey değer verince değişmeyen insanlar. Köyden böyle saat beşte köy meydanında öyle bir başlık atacağım.
Bir sefer daha göstereyim şöyle köy meydanını. Evet, akrabam da Ali Komutan geliyor.
Selam herkese. Tanıyan varsa bizleri.
İşin gücün rast gelsin akraba. Haliyle çıkacaktır tabi. Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsak hakikaten seviniriz. Baktığınız yer aydınlık. Akşamınız güzel. Yanınızda güzel sevdiğiniz insanlar olsun. Seyriniz hakikaten güzel olsun.